Bu son videomuz.
Dosya paylaşım platformu. En fazla başı bir dosya paylaşım platformu.
Dosya nokta com mu ne bu?
En fazla başınıza ne iş açabilir? Kurulduğu ilk gün iki yüz elli bin kullanıcıyla açılış yapan, çoğumuzun daha önce duyduğu dosya paylaşım platformu
Aa, bu şeyleri falan buradan indirtiyorlardı, megaları. Ben hatırlıyorum, yamaları mamaları falan.
Mega'nın sahibi. beş yüz milyon doları geçkin servetiyle Kim Schmitz, yirmi Haziran iki bin on iki sabahı iki yüz elli bin metrekarelik arsasının içindeki yirmi dört milyon dolarlık malikanesinde her gün uyandığı huzurlu, varlıklı günlerden farklı bir güne uyandı. Çünkü o koca malikanenin etrafı içerisinde F B I'ın ağır silahlı antiterör timlerinin bulunduğu seksen kişilik bir tim tarafından iki helikopterle çevrilmişti. Kim Schmitz uyku sersemi bir biçimde hizmetçilerinden operasyon haberini duyar duymaz hamile karısı ve çocuklarını arkasında bırakıp anında odasının dolabının arkasına yaptırdığı gizli kapıdan malikanesinin panik odasına saklandı.
Allah Allah.
Nefes nefese kalan Kim panik odasındaki pompalı tüfeğini doldururken hayatı gözlerinin önünden geçti. Çocukluğunda başladığı internet kariyeri, başarılı şirketleri, kısa zamanda ulaştığı büyük serveti bir film şeridi gibi gözünün önünden kayıp geçerken doldurduğu pompalı tüfeğini panik odasının kapısına doğrulttu. Artık hepsi, tüm serveti hiçbir anlam ifade etmiyordu. Sonum gerçekten böyle mi
O sayfanın, yani o Mega'nın sahibinin böyle bir evi mi varmış ama nereden vurmuş lan o parayı?
olacak diye düşünmeden önce aklında tek bir soru vardı. Gerçekten bir dosya paylaşım platformu en fazla başına ne iş açabilirdi ki? Videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar kanalın büyümesi için düşündüğünüzden çok daha önemli şeyler.
Adamsın kardeş.
Ayrıca bu video on beş bin beğeni olduğunda yeni bir video sizlerle olacak. Baso sunar efendim. İyi seyirler. Kim Schmitz yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Kiel, Batı Almanya'da gemi kaptanı Alman bir baba, Finlandiyalı aşçı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi.
Oğlum babasına ne kadar benziyor la. Bak babasının aynısı.
Batı Almanya'da gemi kaptanı Alman bir baba, Finlandiyalı aşçı bir annenin çocuğu olarak
Gerçi annesinin, oğlum annesiyle babası da birbirine benziyor. Hepsi birbirine benziyor la.
dünyaya geldi. Sorunsuz ve güzel bir çocukluğu vardı. Her çocuk gibi koşup oynuyor, okula gidiyordu. Yılların ilerlemesi ve teknolojinin gelişmesiyle Kim daha dokuz yaşındayken Schmitz ailesinin evine giren bilgisayar büyük bir probleme sebep oldu. Oyun bağımlılığı. Elbette bilgisayar olan her çocuk oyunlara düşkündü. Ama Kim'in durumu bundan çok daha farklıydı. Çünkü ailesinin ona aldığı yeni oyunları çok kısa sürede bitiriyor ve her seferinde yeni bir oyun istiyordu. Oyunlar ücretli olduğundan ailesi bazen yeni bir oyunu karşılamakta güçlük çekiyor veya bilgisayar oyunlarına bu kadar para harcamayı doğru bulmuyordu. Oyunlara olan bu düşkünlüğü yüzünden daha dokuz yaşında oyunların koruma sistemlerini bozmayı öğrendi. Artık yeni bir oyun oynamak istediğinde sadece o oyunu beğeniyor ve oyunu crackleyip para vermeden tadını çıkartıyordu.
He.
Daha sonralarda gittiği okulda kendisi gibi oyunlara düşkün çocukların da aynı problemi çektiğini fark etti. Aileleri onlara durmadan yeni oyunlar alamazdı. Bu noktada küçük Kim'in aklına bir fikir geldi. Kırdığı oyunları kendisi gibi oyun düşkünü çocuklara satacaktı.
Daha dokuz yaşında bir bilgisayar korsanı olmuş ve bu maharetini paraya çevirmeyi başarmıştı. Ama bu onun için asla bir doyum noktası olmadı. Hayatının ilerleyen yıllarında sadece korsanlık becerilerini geliştirmeye odaklandı. dokuz yaşında oyunların güvenlik sistemlerini kırmasından sadece birkaç yıl sonra telefon hatları üzerinden bilgisayarlara izinsiz bir şekilde bağlanmayı öğrendi. Yaşı çok küçüktü belki ama yaptıkları yaşından çokça büyüktü. Sırf eğlenmek için on iki telefon hattı üzerinden bir sürü bilgisayara bağlanıyordu. Bir noktada bilgisayarlara
Bayağı bildiğin şey te- illegal takılıyor la.
izinsiz bağlanmak gibi basit işlerin onu tatmin etmediğini fark etti. Paradan ve bedava oyun oynamaktan daha farklı bir şey istiyordu. Markalaşmak, ünlü olmak, daha doğrusu hatırlanmak. Kim Schmitz'in bir efsane olması gerekiyordu. Ve kendi efsanesini yazmaya Robin Hood karakterine örnek alarak başladı. yirmili yaşlarına geldiğinde işe ilk olarak Citibank isimli bir bankayı soyarak başladı. Banka sistemine sızıp yirmi milyon dolar çaldı ve bu parayı Greenpeace hesaplarına aktardı.
Oo!
Yaptığı hırsızlık sonucu çaldığı paraları kendisi için kullanmaktansa derneklere ve sivil toplum kuruluşlarına bağışladığı için takdiri hak ettiğini düşünüyordu. Citibank saldırısının hemen ardından NASA ve Pentagon'un sistemlerine de sızdı. Üstelik artık efsaneleşmesi yolunda kendine bir imza bile bulmuştu. Girdiği her sisteme iki kuru kafa ve bir de kendi takma adı olan Kimble adını bırakıyordu. Efsaneleşme yolunda Citibank, NASA ve Pentagon'u sızdıktan sonra Kim yine de doymadı. Takma adı olan Kimball'ı her yere duyurmak için gözlerini çok daha yükseklere dikti. Ben Bill Gates'ten daha zekiyim ve dünyanın en zengin adamlarından birisi olacağım diyerek ciddi tehlike sinyalleri göstermeye başladı. Ve bu ciddi tehlike sinyalleri ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak Harekatı sırasında baş gösterdi.
Aşağı bak.
Kim bu sefer politik bir saldırı planladı ve Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı bilgisayarlarına sızarak harekatla ilgili gizli belgeler sızdırdı. Bu son yaptığıyla Kimble adını çoktan taçlandırmıştı bile. Her ne kadar kendini bir halk kahramanı gibi pazarlasa da işler aslında Kim'in gösterdiği gibi değildi. Çünkü elindeki bu gücün ona ne kadar para kazandırabileceğini fark etmişti. Telefon kartları çalıyor ve bunlarla illegal işler yapıyordu. Ve yetmezmiş gibi bu işlerden kazandığı üç yüz otuz bin doların hepsiyle iki bin bir borsa krizinde çöküşteki bir firma olan Let's Buy It'ten hisse alarak firmanın anında değer kazanmasına sebep olmuş ve ardından elindeki tüm hisseleri satarak yaptığı bu manipülasyonla bir milyon üç yüz kırk bin dolar kazanmıştı. Kendisi kazançtaydı ama firma onun yüzünden hem korkunç bir düşüş yaşamıştı hem de Kim yüzünden insanlar ciddi meblağlarda para kaybetmişti. İşler genç Kim için iyi gidiyordu. Milyonlarca doları vardı. NASA'yı, Pentagon'u ve Savunma Bakanlığı'nı hacklemişti. Ama fark etmeden neredeyse her hacker'ın yaptığı bir hatayı o da yapmıştı. Amerika'ya bulaşmıştı. Savunma Bakanlığı saldırısı sonrası Kim, Münih'te yaşadığı daireye yapılan bir baskınla çok kısa sürede kolayca ele geçirildi. Yaptığı borsa manipülasyonları, soygunlar, telefon kartıyla yaptığı illegal işler, Tüm bu suçlarla yargılanan Kim, komik bir şekilde sadece üç ay gözetim altında tutuldu ve iki yıl ceza aldı. Daha sonrasında cezanın teciliyle yaptığı tüm bu suçlardan paçayı kurtardı.
İki ay.
Ama artık sabıka kaydından dolayı ne korsanlık yapabilirdi ne de bir iş bulabilirdi. Bu noktada Kim kendi işini kurmaya ve hackerlığını iyi yönde kullanmaya karar verdi. Eski başarılı bir korsan olarak firmaların verilerini koruyacaktı. Ve böylece Data Protect'i kurdu.
Mantıklı olanı yapmış.
Kim müşteri bulmak için firmalara ulaşıyor, sistemlerine ne kadar kolay girildiğini gösterip onları kendisiyle çalışmaya resmen zorluyordu. İlk müşterisi ise Lufthansa Hava Yolları oldu. Data Protect onun için harika bir işti. Çünkü her imzaladığı kontratta milyonlarca dolar kazanıyor ve gerçekten hayallerindeki gibi bir hayat yaşıyordu.
<laughs>
Basit bir hacker'dan ziyade milyoner ve başarılı bir hacker gibi gözükerek Kimble ismini efsaneleştirmeyi başarıyordu. Data Protect iyi giden bir işti. Ama kesinlikle Kim için efsaneleşmeyi sağlayacak bir iş değildi. Kim için fazlasıyla monoton geliyordu. Bir heyecanı yoktu. Evet, belki de iyi bir hayat yaşıyordu. Ama eğer efsaneleşirse daha iyisini yaşayabilirdi. Bu yüzden Data Protect'in yüzde seksenini Alman şirket Two Rheinland'a sattı. Daha heyecan verici, onu efsaneleştirecek farklı bir şey arıyordu. Ve tam bu noktada aklına Mega Upload'u kurmak geldi.
Ha, tamam bak şimdi biz bu siteyi herkes biliyor değil mi? Mega Upload herkes görmüştür. Çoğunluğu görmüştür buradaki kişilerin.
iki bin beş yılında Kim'in kurduğu bu site kendisi gibi diğer internet korsanları için biçilmiş kaftandı. Siteye girip telif hakkı ödemeden film, müzik, oyun ve program indirebiliyordunuz. O dönem internetinde site bu özelliğiyle o kadar popüler oldu ki Kim o yıllarda internet trafiğinin yüzde dördünü kontrol eden bir baron haline geldi. Bu popülerliğini fark eder fark etmez cinsel içerikli sitelere bir darbe olarak Megaporn'u, YouTube'a bir darbe olarak Mega Video'yu ve Ustream'e rakip olmak için Mega Live'ı kurdu. Üstelik bu sitelerde daha fazla depolama alanı ve hız için çok ucuz meblağlara üyelikler satan Kim, bu sitenin ünü yüzünden servetinin beş yüz milyon dolar olduğu tahmin edilen bir adama dönüştü. Mega Upload ve türevleri artık o kadar büyümüştü ki platformun kapasitesi elli petabayta kadar yükselmişti. Kimi zaman siteye günde elli milyon kişi giriyor, kimi ise sadece üyelik ödemelerinden her ay yüz elli milyon dolar kazanıyordu. Artık kimse hiçbir orijinal içeriğe para ödemiyordu. Çünkü mutlaka o içerik Mega Upload'a çoktan yüklenmiş oluyordu. İş Kim ve internetteki insanlar için her ne kadar iyi gitse de bir sorun vardı. Hollywood dahil olmak üzere birçok film sektörü, oyun stüdyoları ve plak şirketleri bu site
Herkes bu siteye karşıdır baba. Herkes bu şeyidir. Saruhan hoş geldin.
yüzünden kan ağlıyordu. Çıkan herhangi bir yapım, bir oyun, film, albüm çıktıktan sadece birkaç saat sonra kırılıp Mega Upload'da beliriyordu. Kim'in Mega Upload'unun verdiği zarar milyarlarca doları geçiyordu. Hatta öyle ki sadece Hollywood beş yüz milyon dolar zarara uğramıştı. Bu da bardağı taşıran son damla oldu.
Bakalım ne oluyor.
Çocukluğundan beri yaptığı korsanlık, borsa manipülasyonları, her sektöre verdiği zarar, Pentagon, NASA, Citibank ve Savunma Bakanlığı hackleri. Artık birinin bir şey yapması gerekiyordu. Tam da bu olaylardan sonra Kim Schmitz'le ilgili acil bir yakalama kararı çıkartıldı. Tıpkı yirmi yaşındaki gibi evini basıp onu artık oradan alacak ve parmaklıkların ardına tıkacaklardı. İkamet ettiği Hong Kong'daki dairesine girdiler ve tamamen boş bir ev buldular. Çünkü Kim çoktan bu olayları öngörmüş ve herkesten bir adım önce davranmıştı.
Kaçmış.
iki bin onda tüm bu yaptığı işlerden kazandığı parayla Hong Kong'daki basit bir apartman dairesinden Yeni Zelanda'ya iki yüz elli bin metrekarelik bir arsa içindeki yirmi dört milyon dolarlık bir malikaneye
Oha.
taşınmıştı. Yaptığı bu yatırımdan dolayı Yeni Zelanda vatandaşı olmuş ve adını Kim nokta com olarak değiştirmişti. Bir dönem gösterdiği sahte milyoner hacker görüntüsü sonunda gerçek olmuştu. Kocaman bir malikanede lüks arabalar, milyonlarca dolar nakit para, üç çocuk ve hamile bir kadınla gerçekten hayalindeki gibi bir hayat yaşıyordu.
Bu ne la? Bu ne alaka bu evde?
Üstelik Yeni Zelanda'da ona kimse dokunamazdı. Yani en azından öyle düşünüyordu. Ama hayaller ne kadar güzel olursa olsun sonunda uyanmak zorunda kalırsınız. Tarihler iki bin on ikiyi gösterdiğinde Amerika Birleşik Devletleri çıkardıkları yakalama kararıyla Yeni Zelanda hükümetine bir talepte bulundu. Büyük korsan Kim Schmitz'i istiyorlardı. Ya da yeni adıyla Kim nokta com'ı. Çünkü bu adam resmen bir tehditti. Aylar süren ajanlık faaliyetleri, bilgi toplama gibi süreçlerden sonra yirmi Ocak sabahı Kim'in kalesi olan malikane toplamda seksen küsür eli ağır silahlı bitim ve iki helikopterle basıldı. Bu baskın o zamana kadar yapılmış en büyük yüksek profilli korsan baskınıydı. F B I ve Yeni Zelanda polisi malikaneye girdiğinde Kim bunu erkenden
Ne depremi la? Herkes deprem yazıyor. Ne oldu la? Hiçbir yerde bir şey gözükmüyor. Rasathaneye bakıyorum, bir şey gözükmüyor Johnny. Geçmiş olsun valla. Nerede oldu anlamadım ama geçmiş olsun. Mersin. Geçmiş olsun. La biri yazdı sanki, şey gibi gördüm. Bir kişi yazdı, onun üstüne iki üç kişi yazdı, üstüne iki üç kişi.
Bir yerde gözükmüyor. Geçmiş olsun kardeşim. Burada hani izleyen biri hissettiyse geçmiş olsun. E, açtım yanlar hastaneye bakıyorum.
Öğrenmiş ve odasının dolabına yaptırdığı gizli kapıdan panik odasına saklanmıştı. Hamile karısı, üç çocuğu, yüz milyonlarca nakit parası, arabaları hepsi dışarıdaydı ve malikaneyi basan Tim tarafından avlanıyordu.
Yok ya, ben Mersin'deyim.
Kim ise üzerinde sadece bornozuyla panik odasına sakladığı pompalı tüfeğini doğrultup belki de hayatının son anlarını yaşamakla meşguldü. Ama öyle olmadı. Kim Schmitz canlı lazımdı. Tüm mal varlığıyla, bildikleriyle canlı lazımdı. Zaten Kim o pompalı tüfeği eli ağır silahlı Tim'e ateşleyecek kadar yürekli de değildi. O yüzden Kim'i canlı bir şekilde ele geçirdiler. Tüm bu operasyon sonrası Kim'in banka hesaplarına altmış dört adet PayPal hesabına el koydular. Ve milyonlar kazandıran sitesi Mega Upload'u F B I eliyle kapattılar. Ayrıca malikanesinden çıkan yüz altmış beş milyon dolara da el koymuşlardı.
Sadece yüz altmış beş milyon dolar malikaneden mi çıkmış?
Hikayenin burada bitmesi lazım değil mi? Her şeyin sonu gelmiş gibi görünüyor. Bundan sonra Kim mahkeme karşısına çıkarılacak ve yıllara bağlanacak gibi. Hayır. Tüm bu akıllıca yapılmış operasyona rağmen Kim yine onlardan bir adım önde davrandı. Yeni Zelanda'ya taşınmasının aslında bir sebebi vardı. Çünkü kendine yapılacak operasyonu biliyor ve böyle bir operasyon yapmanın Yeni Zelanda'da illegal olduğunu da biliyordu. Yeni Zelanda'da vatandaşlara casusluk yapamaz, evlerini gizlice izleyemez ve bahçelerine böyle bir helikopter indiremezsiniz. Hele arama kararınızın tarihi geçtiyse. Ve eğer her şeye rağmen bunları yaparsanız yakaladığınız kişiyi resmen kendi ellerinizle bırakmak zorunda kalırsınız. Bu yüzden verdiği tüm zarara, yaptığı tüm korsanlığa rağmen Kim öngördüğü hukuki avantajlar sayesinde internet erişiminin engellenmesi ve iki yüz elli bin metrekarelik malikanesinde ev hapsinde kalması şartıyla salıverildi. Tüm bunlardan sonra ise büyük korsan Kim bu ünvanı kendi ağzıyla bırakıp hepimizin bildiği ve kullandığı Mega'yı kurdu. Mega'nın Mega Upload'dan farkı yüklediğiniz verilerin Mega sunucularında şifrelendikten sonra depolanması. Bu sayede Mega depolama alanlarının ne olduğuna dair hiçbir bilgi sahibi olmuyor ve bu yüzden hukuksal anlamda hiçbir sorumluluk da üstlenmemiş oluyor.
Ha.
Tüm bu serüvenin sonunda kazanan kim oldu dersiniz bilmem.
Yükleyen kişi sorumlu oluyor yani.
Ama şu an bu videoda Kimble ismini konuşuyoruz. Yani Kim'in efsaneleşme fikri başarılı oldu diyebiliriz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ey aman oğlum, adama bak la. Adama yani hiçbir şey olmamış yine. Takır takır paraya da devam et, parasını da geri almış. Sistemini kurmuş yani. Evet, ben de oraya takıldım şu an. Videoya odak.